Ödemiş'in topu
Demokrat Parti Ödemiş Seçim Koordinasyon Merkezi Bürosu'nun açılışı Kaymakçı Mahallesi Eski Bamya Pazarı'nda gerçekleştirildi. Büyük coşku ve heyecana sahne olan Kaymakçı Seçim Koordinasyon Merkezi Bürosu'nun açılışına Demokrat Parti Ödemiş İlçe Başkanı Murat Ateş ve ilçe yönetimi, İzmir İl Kadın Kolları Başkanı Gamze Özdemir, Demokrat Parti Kiraz İlçe Başkanı Soner Almaz ve yönetimi, Demokrat Parti Ödemiş Belediye Başkan Adayı Dilek Acar Güleç, Demokrat Parti Belediye Meclis Üyesi adaylarından İş İnsanı Ali Güder, Veteriner Hekim Mustafa Dartar, İş İnsanı Oya Korkmaz, Emekli Kaçakçılık ve Organize Suçlar Grup Amiri Engin Erdal, Pazarlama Lisans Mezunu Pazarcı Özgür Aydın, Müteahhit Halil Karademir, Otobüs Şoförü Hüseyin Karaman, partililer ve Kaymakçı halkı katıldı.
Seninle birlikteyim dedi.
Kaymakçı'nın kızı Karabeylerin torunu sloganlarıyla büyük bir konvoy eşliğinde alkışlar ve destek tezahüratlarıyla SKM bürosuna gelen Başkan Adayı Güleç, kurdele kesimi öncesi yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Her daim Kaymakçılıyım ben demekten hep gurur duymuşumdur. Helal olsun başkanım. Bunun sebebi de bir insan hayatını kaybettikten sonra geriye çocuklarına ve torunlarına onurlu bir hayat ve de güzel bir isim bırakıyor. Rahmetli babaannem Hatice, dedem İbrahim Acar bana da böyle bir hayat bıraktığı için kendilerine hepinizin huzurunda teşekkür ediyor ve Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyor. Allah'ın izniyle bir yola çıktık. Bu yola çıkarken bir Allah, bir de gerçekten gönlünde iyi niyet yer alan, Ödemiş'i gerçekten düşünen, artık Ödemiş'te bir şeyler değişsin diyen sizlere inanarak, güvenerek çıktım bu yola. Hepimizin gönlünde bir siyasi parti var. Hepimizin bu zamana kadar desteklediği partiler var. Artık bunları bir kenara bırakıp Ödemiş için bir araya gelip yumruğu bir yere vurmamız gerekiyor. 20 yıldır hem AK Partili hem de Cumhuriyet Halk Partili yöneticileri gördük. Biliyorsunuz ki Büyükşehir Yasası'ndan sonra Kaymakçı belde olmaktan çıktı, bir mahalle oldu. Kaymakçı'dan gerçekten hem siyaset anlamında hem sanat anlamında çok güzel insanlar isim yapmıştır.
Biz de Kaymakçı'nın bir evladı olarak Ödemiş'e hizmet edelim diye çıktık bu yola zaten. Allah'ın izniyle bu mezbelelikten, bu umursamazlıktan kurtulmaya az kaldı. Çok kısa bir süre kaldı. O da sizlerin desteğiyle olacak. Bugün Kaymakçı'da yıl 2024 cezaevinin atık suyu, içme suyumuz ve sulama suyumuza karışıyor.
Helal olsun sana!
Bununla ilgili bir tane yetkili çıkıp da bir şey yapmadı. Yapacağız, yapacağız deyip hiçbir zaman yapmadılar. Yapmadılar çünkü dertleri hizmet etmek değildi. Bizlere bunları yapın artık dedik. Geldiler, incelediler, gittiler. Allah'ın izniyle gelir gelmez ilk işimiz bunu yapmak olacak. Kimse de engel olamaz yapmamıza. Hiçbir Allah kulu engel olamaz yapmamıza. Yeter ki hizmet etmek isteyelim biz. Yeter ki isteyen, yeter ki yapmak iste. Yapacağız, yapacağız. Yapacağız zaten, yapmaya geliyoruz Allah'ın izniyle. Yapacağız. Her sorununuz burada çözülecek, çözülecek. Aynı eski sistemi geri getireceğiz. Burada atıl duran belediye binalarımız var. Onları konuk evine çevirip dışarıdan gelen tüccarlarımız, dışarıdan gelen konuklarımızı ağırlama için yerler yapacağız. Yıkılan bir yerimiz var, itfaiye alanımız var. Oraya da çok güzel bir tesis yapacağız. Ve buralarda Kaymakçı'nın gençleri çalışacak. Kaymakçı'nın gençleri çalışacak. Asfaltlanmıyor, parke taşı sorunu var. Bu sorun aslında her yerde var. Bizim Ödemiş Belediyesi'nin bir asfalt şantiyesi vardı. Biz parke taşı da üretebilirdik. Ama sırf birilerine peşkeş çekmek için asfalt şantiyemizi hurdaya çevirdiler. Biz geldiğimizde asfalt şantiyemizi tekrar faaliyete geçiriyoruz. Parke taşı imalatı da yapıyoruz. Yapılmadı, ne yol bırakıyoruz, ne sokak bırakıyoruz, ne üretim yolu bırakıyoruz. Bunları yapmak çok kolay. Yeter ki iste. Yapmak istemezsen daha böyle 20 yıldır yapamazsın, böyle beklersiniz. 5 tane fabrika sözümüz var. 5 fabrikamızı en kısa sürede faaliyete geçireceğiz. Bunun yanında Kaymakçı'ya bir soğuk hava deposu yapıyoruz. Yıllarca yapılmayan soğuk hava deposunu yapıp hemen bir an önce faaliyete geçirip üreticilerimizin hizmetine sunuyoruz. Ben sizlerden bu yolda benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hangi siyasi görüşten olursanız olun, hiç fark etmez. Siz benim gönlümdesiniz. Kimin neci olduğunun hiçbir önemi yok. Yeter ki insan olsun. Ve Bir işiniz görüleceği zaman birilerine aracı etmenize gerek yok. Kapıdan, kapı bile olmayacak da gireceksiniz, biz Dilek kızımızı, Dilek kardeşimizi, Dilek bacımızı görmek istiyoruz dediğinizde ulaşabileceğiniz biri olacak karşınızda. Her türlü yanınızdayım.
Ödemiş'in topuk nefesi.
Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Hepiniz gönlümdesiniz. Artık ayrıştırmaya, ötekileştirmeye son veriyoruz. Sadece hizmet etmek için geliyoruz. Hep birlikte yapacağız onu da.
Hep birlikte yapılan kurdele kesiminin ardından Başkan Adayı Dilek Acar Güleç ve beraberindekiler kapı kapı gezerek Kaymakçı esnafını ve halkını ziyaret ettiler ve taleplerini dinlediler.